Herkese merhaba. Bugün et suyu ile erişteli yeşil mercimek çorbası yapıyoruz. Tarifimiz için uygun bir tencere içerisine yıkadığımız bir su bardağı yeşil mercimeği ve üzerine üç su bardağı suyu ekleyelim. Mercimeklerin kararmasını azaltmak için tencere içerisine ince bir dilim limon sıktım. Üzerine de bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek ocağa pişmeye bıraktım. Çorbayı yapacağım tencere içerisine beş yemek kaşığı sıvı yağ ve bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim. Yağın üzerine yemeklik doğradığım bir adet büyük boy kuru soğanı ve bir çay kaşığı tuzu ilave ederek karıştırarak pişmeye bıraktım. Pişirme süremiz boyunca soğanları ve yeşil mercimekleri ara ara karıştırarak yakmadan pişirelim. Soğanlar iyice yumuşadığında üzerine bir tatlı kaşığı dolusu domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası ilave ederek salçanın kokusu çıkana kadar kavurdum. bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı nane, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı kimyon ilave ederek karıştırdım. Yeşil mercimekler yumuşayıp piştiği zaman tenceredeki soğanlı salça karışımının üzerine aktardım. Çorbanın içerisine iki buçuk su bardağı et suyu, üç buçuk su bardağı kaynar sıcak su ilave ettim. Çorbaya bir tatlı kaşığı tuz, bir su bardağından iki parmak eksik erişte ekleyerek güzelce karıştırıp kapağını kapatarak pişmeye bıraktım. Malzemelerini ekleyip kısık ateşte yavaşça pişirdiğim çorbamı kaynayınca ocaktan aldım ve servis ettim. Bugün sizlerle et suyu ile erişteli yeşil mercimek çorbası tarifi paylaştım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun.